Arkadaşlar, bugün civcivleri açtık. O siyah çok hızlıydı ama açtı. Nasıl oldu modem koku da. Arkadaşlar çıktılar şu an. Yavaş yavaş anlaşacaklar. Alışacaklar. As alışacaklar. Ama arkadaşlar ne, ne koyayım? Sen de çık çık. Çık çık. Git. Lan. Açık görmedim. Sakin. Sakin dedim. Abimim. Lan nasıl? Annesi yandı. Hiç. Ağlama. <laughs> Oturmuyor. Niye? Aldım. Bay bay. Nasıl? Aldım. Bak, kapatıyorum hemen. Kapattım artık. Arkadaşlar o civciv nereye? Git. Lan. Arkadaşlar tuttum böyle. Büyüdü lan. Hadi. Topraklar! Gidin. Ah. Lan bu civcivler diyor. Bak tavuk git.
Arkadaşlar böyle kayıtta kalın. Çok güzel oluyor. İlk defa bunlar. Ne yapacağız? İlk adımlarını atar. Ben dedim ki kenarda küme koydum. Burada ot da var. Ama yerler diye. Koyma olmuyor. Tabii. İlk adımlarını atacaklar. Huu! Kavga etmeyin. Uy! Hadi at. Ha, ilk adımlarını kim atacak? Onlar var. Hadi. İlk adımlarını ya. Hadi. Nasıl? Hı. Atarlarsa çok iyi olur. At. Arkadaşlar ilk adımlarını atmaları lazım da. Atacaklar bir. Birine atacağım. Atıyor. Hah. Çok. Atıyor. Hatta hay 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 hay. Yani arkadaşlar da öyle ya. Hani adamlar olmaz. Lan. Tamam git. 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 Hiç giremedim mi? İlk adımla. Hadi at. Hadi. Atacağım. Korkma. Onları siz topla. Korkmadı. Allah'ım. Al. Çık. Bu yemi kaldırayım.
Yemek gelirler. Dayım yemek gelirler. Durun arkadaşlar. Ha, bir kayıtla kalsın. Bu yemekten. Hı? Biliyorum. Yiyin. Gidin. Yaklaşayım olarak. Arkadaşlar. Aa! Aa! Baba. Au, baba. Kafam oldu. Ah, yandı. Yürü lan. Yürü gidin. Önce. <laughs> Heyecandan vallahi. Yedim ya. Ha. Valla sizi keserim bu baltayla gitmezseniz. Gidin lan. Yok baltayla keseceğim sizi tamam. Yani değil de sizi. Hadi adımınızı atın. İtliyor kam. Bütün sen itliyor sizi. Hadi. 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 Hop. Hop kardeş. Hayırdır baltayla kesmemi keselim. Tavukları keselim. Tavukları da keselim. Sadece cücüğüne bak. Hadi adımınızı atın. Şimdi dön görsün. Hadi sizi senlikle. Ne var ne var?
Hadi sen sizi ya hadi. İyi adımınızı da atın. Hmm. Koyunları da çekeyim ya. Allah. Ha, hadi. Adamından hadi yana. Hadi yana. Hadi yana. Attı. Onu attı. Onu attı. Lan! Artık elimden kalıyorum. Çıkacağım. Arkadaşlar bir bekleyin bunu. Lan. Bunlar da da bu bu turuncu arkadaşlar, bunlar canlı. Bunlar civcivler yardım ediyor. Bu ümmiyle söyleyin. Bunları keseceğim arkadaşlar. Abone olun da abone olun da keseceğim ben bunları. Turuncu veya tavuklarımı keseceğim. Bunları kesmeyeceğim. Anne bu. Bunu kese, bunları keseceğim. Bunları kesmeyeceğim. Arkadaşlar. Toprakları da keserim. Tavuklar, horozlar, civcivler. Civcivler. Arkadaşlar yanlış söyledim. Civcivler kesmeyeceğim. Arkadaşlar bu canlı tavuklar, horozlar keseceğim. Anne tavuğu da kesmeyeceğim.
Anne tavuk kalacak. Sürü kuracak ama bu toprakları, tavukları, her şey anne tavuk etmeyecek. O siyah anne tavuk vardı ya. Durun arkadaşlar. Bu vardı ya. Bunu etmeyecek. Civcivleri var çünkü. Çünkü onları kesmeyecek. Bu caniler. Cani. Caniler arkadaşlar. Bunlar kesmeyecek. Anne tavuğu da kesmeyecek. O siyah göklerim var ya, onları kesmeyecek. Cani oğlum. Caniler arkadaşlar. Abone olun, bunları keseceğim. Hadi videomu bu kadardı. Sonra emcire. Arkadaşlar bunları abone olun keseceğim. Gördünüz mü arkadaşlar? Caniler. Cani. Caniler. Arkadaşlar caniler. Toprak. Caniler arkadaşlar. Cani. Abone olun. Bay bay. Abone olun. Kesecek bu canileri. Bay bay. Nasıl oldu arkadaşlar? Bada budu bayda.